Herkese selamlar. bin dokuz yüz yedi Fenerbahçe Espor FIFA Pro Kulüp takımımız bugün bu maçta Futbolist'e karşı oynayacak ve ilk on birimiz bu şekilde. Kalede Onur Taş'tan oynayacak. Stoper üçlümüz Murat Ulusoy, Furkan ve Batuhan Şipka. Sol açıkta Deniz, sağ açıkta Yiğit, orta saha ikilimiz Emir ve Eray, forvet arkasında Enis oynuyor. Forvet'te ise Eren ve İbrahim e, ikilisiyle bugün Futbolist'e karşı çıkacağız sahaya. Umuyorum ki güzel bir maç olur ve üç puan alan taraf biz oluruz. Şampiyonluk yolunda bu önemli virajı geçmek istiyoruz. Ve ilk düdük Futbolist takımı maça başlıyor. Ve takımımıza başarılar diliyorum. Deniz kaptı topu, Eren oynadı. Orta sahada Eren, İbrahim, Eray, Emir. Güzel geliyoruz. Daha ilk dakikalarda Enis ceza sahasına Caner uzaklaştırıyor. Sercan, Oğuz. Futbolist takımı atak yapmaya çalışıyor ama Ömer izin vermedi. Ömer Yiğit. Soner defansına Caner. Baskımız var. Bir ters kanat oynadı Caner. Berat. Sercan. Oğuz aldı topu. Şöyle bir baktı orta sahaya. Burak güzel bir hareketle pasını attı ama orada Eray girdi araya. Çok güzel bir müdahale yaptı. Şimdi Deniz'den Eren'e. Eren orta sahaya değil, Enis'e doğru döndü. Enis, İbrahim. Tekrar Eren'e bir pas atmak istedi ama bu top geçmedi. Emir. Enis. Baskı var futbolist takımından. Şu anda on bir kişiyle kendi yarı sahasında futbolist takımı. Enis. Ömer. Güzel bir pas. Enis ceza sahasında Eren vurdu. Bir şut daha yine Berat. Yaklaşık sekiz dokuz kişi futbolist takımının ceza sahasının içinde şu anda bir etten duvar örmüşler. Bu toplar geçmiyor. Takımımız orta sahada pas yapmaya devam ediyor. Hatalı bir pas. Eray kaptırdı ama kaptırdı topu geri aldı derken faul diyor hakem. Bu müdahale sonucunda futbolist faul atışını kullanacak. Takımımız öne doğru çıktı. Oğuz ceza sahasına girmeye çalıştı. Batuhan var orada, izin vermedi. Batuhan korner atışını kullanacak takım futbolist. Paslaşan kullananlar Burak ortayı yaptı, Murat izin vermedi. Şimdi bir kontratak olabilir. Enis. Enis'ten İbrahim. İbrahim şöyle bir pas attı Eren'e doğru. Ceza sahasına doğru geliyor. Eren çıktı kafaya ama Kemin izin vermedi. Bu sefer korner atışını kullanacak takım. Kendi takımımız. Orta geldi. Karambol Gökhan uzaklaştırıyor kalede. Paslaşıldı. Güzel bir atak olabilir. Arka direğe kesmek istedi Deniz ama olmadı, izin vermediler. Deniz şimdi kendisi girmek istiyor. Orada biraz fazla açtı ayağından derken güzel orta kafa Furkan'dan. Gökhan kurtardı. Furkan'dan çok iyi bir kafa. Gökhan kurtardı bunu. Şimdi ceza sahasında bomboş pozisyon Caner.
Hem oyuncumuz Furkan hem de kaleci Gökhan dokunamadı bu topa. Şu pozisyonu golle sonuçlandırabilseydik çok güzel olacaktı. Berat, Ahmet. Futbolist şimdi sağ kanattan geliyor. Sercan ceza sahası ve gol oldu. Ceza sahası çok basit bir gol. Mağlup duruma düşüyoruz. Tabii bizde de moraller bozuldu. Ama daha çok dakika var. Yine paslaşlar kullanıldı. Eren ortaya açtı. Burak izin vermedi. Tekrar Eren. Kendisi bir orta daha ceza sahasında Mirant. Murat Ulusoy. Ömer. Güzel. İbrahim bir arka direk. Vurun şu topa Berat. Sağlı sollu ortalarımız. Direkten döndü, inanamıyorum. Direkten döndü. Bir sağdan bir soldan sürekli korner atıyoruz. Baskımız var. Şu topu artık kaleye sokmamız lazım. Deniz, Enis. Ömer.
Einmal beim Training mit dabei sein, das können Sie bei uns natürlich.
Ahmet top kaptı.
Alle Termine gibt es auf der Geschäftsstelle.
Şimdi futbolist hatalarını izleyeceğiz tekrar Burak. Ama Deniz izin vermedi.
Das Training der Profis, das ist ein
Sercan sağ kanattan gelecek. Orada Murat var. Murat'ı geçemedi. Murat'tan uzun bir top Eren'e doğru. Eren orada bir hata gelecek mi? Akif hata yapmadı. Ahmet topu aldı. Hakem avantajı oynatıyor şu anda. Oynayın diyor. Eray geldi orta sahaya. Bu topu kapmamız lazım. Emir. Bir hareket. Çok büyük hata Emir'den. Oğuz. Eray girdi. Ve penaltı diyor. Hakem penaltı diyor. Eren'in yapmış olduğu müdahaleye penaltı diyor. Gerçekten şanssız bir an. Haydi Onur. Haydi Onur. Onur kurtardı. Kaleci Onur penaltıyı kurtarıyor. Çok büyük hata olabilir. Milan uzaklaştırdı. Haydi çocuklar, penaltıyı da kurtardık. Bize moral versin bu. Ve şu maçı kazanalım. Futbolist yine yaklaşık sekiz dokuz kişiyle defans yapıyor. Ömer. İbrahim geri döndü. Eray, Emir, Enis. Orada yine on kişiyle şu an defans yapıyor futbolist takımı. on kişi. Kaptırılan top. Ama hakem faulün bizim olduğunu söyledi. Yani bu tarz takımları aşmak gerçekten çok zor oluyor. Çünkü çok fazla kişiyle defans yapıyorlar. Hele de golü bulduktan sonra işimiz bayağı bir zorlaşıyor. Güzel yere Eray, ceza sahası Enis. Vurun artık çocuklar, İbrahim vurdu. Yine defanstan dönen top var. Furkan, Emir. Eren'e baktı. Eren ceza sahasında faul olması lazım. Hakem bakıyorum. Uzaklaştırılan top yine. Ceza sahasına doğru. Orada Ömer'in baskısı var. Karambolde kaldı top. Kevin uzaklaştırdı.
Evet, sağlı sollu ataklarımız devam ediyor. Furkan'dan güzel bir pas. Ceza sahasına baskımız devam ediyor da. Bir kör dövüşü şu anda. Ve ilk yarının artık son saniyeleri Oğuz. Bu sefer sağ kanattan geliyorlar ceza sahasına. Onur izin vermedi bu topta. Ve ilk yarının son düdüğü. İlk yarıda takımımız bir sıfır mağlup futboliste karşı. Bir de penaltı kaçırdı futbolist. Ancak kötü oynamıyoruz. Sağlı sollu ataklarımız var. Karşımızda çok fazla kapanan bir takım var. Umuyorum ki ikinci yarıda bu kapanan takımı açacağız. İkinci yarıda yeniden beraberiz. Ömer, Eray, Emir, Deniz Eren'e gönderdi. Eren orada topu kaptırdı. Sercan şimdi orta sahada tek pasa çıkıyorlar. Futbolist bir kontrata çıkmak istiyor. Furkan izin vermedi. Murat orada. Murat izin vermedi. Güzel bir defans oyuncusu. İyi müdahale yaptı. Ve futbolistin gelmesine izin vermedi. Şimdi Eren. Bir kontra atak olabilir mi diyorum ama futbolist yine kapandı. Çok fazla kişiyle şu an defans yapıyorlar. Bir oyuncu ileride sadece. on kişi defans yapıyorlar. Eren vurdu. Yine savunmadan döndü bu top. Ömer, İbrahim, Enis, Emir, tekrar Enis. Ceza sahasına bir orta Mirant. Soner gitmeye çalışıyor. Eray izin vermedi. Eray da bugünün başarılı isimlerinden. Gerçi penaltı yaptı ama yine de o pozisyonda verilmeyebilirdi. Şimdi Deniz. Ceza sahasına güzel pas. İbrahim vur artık, vurun. Orada güzel bir pas denedi ama çok kalabalıklar. Ceza sahasına Enis vurdu, gol oldu. Enis vurdu, gol oldu. Açtık kilidi. Kilidi açtık. bir bir. Haydi çocuklar, bir gol daha lazım. Caner. Enis kaptı orada. Güzel bir pas atmak istedi Eren'e. Eren geldi. Müdahale yapıyoruz. Kapmamız lazım şu topu. Futbolist yine uzaklaştırıyor topu. Enis çok güzel oynadı Emir'e. Emir'den İbrahim'e. İbrahim'den Eren'e. Orada Ömer var. Arada karambol. Vurdu topu, vurdu. Aa, inanamıyorum. İnanamıyorum. Üstüne avuta gitti bu top. Çok büyük bir fırsat. Çok büyük bir fırsat. Enis ilk golün sahibi Enis ikinci golü de atacaktı ama üstten avuta gitti. Büyük bir fırsat. Furkan uzaklaştırıyor. Şimdi Ömer. İbrahim. Eren istedi topu. Şöyle bir baktı arkadaşlarına ama Eren çok güzel bas. İbrahim Gökhan. İbrahim vurdu, Gökhan kurtardı. Dakika altmış beş. Bir gole ihtiyacımız var. Bir gole ihtiyacımız var sadece. Dakika altmış beş. Deniz. Şöyle bir bakıyor. Emir. Enis. Deniz. İyi geldik yine. Eray. Güzel bir pas Deniz'e. Berat müdahale yaptı. Deniz tekrar kendisi girdi. Son çizgi. Ortaya açtı. Eren vururla Gökhan.
Sağlı sollu ataklar, sağlı sollu kornerler, şutlar, her şeyi deniyoruz. Her şeyi. Çıkmaya çalışıyor şimdi futbolist Eray. Çok güzel girdi yine. Bu topu da kazandı Eray. Bir kontratak şimdi Oğuz. Eray peşinde Oğuz'un. Oğuz kendi girdi içeri. Furkan var. Furkan'ı geçemedi derken bir hatalı pas. Orada karambol. Ömer geldi, defansına yardım ediyor Ömer. Güzel de bir pas attı. Deniz şimdi. Eren'e. Eren'den İbrahim'e. İbrahim tut topu. İbrahim şimdi güzel pas ama yine defansın müdahalesi. Savunma oyuncuların müdahalesi. Deniz geçmeye çalıştı. Berat izin vermedi. Dakika yetmiş dört artık. Son on beş dakika. Deniz. İbrahim. Kendi girdi İbrahim. Faul alabilir misin? Ve hakem faulü verdi. Çok tehlikeli bir yerden dakika seksen. Eren topun başında. Eren kendisi vuracak sanıyorum. Şöyle bir baktı kaleye Eren. Kendisi vurdu. Kaleci Gökhan kurtardı. Şimdi hızlı oynadı Gökhan. seksen birinci dakika. Batuhan orada. Çıktı, kafayı vurdu Batuhan. Eray. Eray'dan hatalı bir pas. Batuhan tekrar girdi araya, topu kaptı. Enis. Sert pas. Orada İbrahim var. İbrahim şöyle bakıyor tekrar Eren'e. Eren. Eren'den ceza sahası içerisinde ama Ahmet girdi. Yine uzaklaştırılan bir top. Dakika seksen üç artık. Sercan uzun bir top attı. Kaleci Onur orada. Yerden seken bu topa müdahalesi yaptı ve korner. seksen beşinci dakikaya girmek üzereyiz. Paslaşarak kullanıldı. Burak. Güzel bir hareketle ceza sahası içinde karambol var. Orada çarpışılan top. Top ağlarımızda. Gerçekten doksan dakikadır oynadığımız futbol asla bu skoru gerektirmiyor. Eren, Ömer, Deniz, Emir var orada, karambol. Tekrar Deniz. Haydi çocuklar, neden olmasın. Karambol. Fazla kişiyle geldik. Ceza sahasına orta vuruşuna gol oldu. Ömer attı. Gol oldu, iki iki dakika doksan. Hemen karşılık verdik. Hemen reaksiyon gösterdik gole. Artık son dakikalar. Bir gol daha gelir mi? Futbolistten Soner topu aldı şimdi. Furkan uzaklaştırıyor. Bir gole daha ihtiyacımız var. İbrahim orada müdahale yaptı ama yanlış yere. Oğuz son saniyeler. Soner kendisi girmek istedi. Artık son top olabilir. Ömer uzun oynadı.
Uzaklaştırıyor futbolist. Son atak olabilir. Murat'tan güzel de bir pas. Tekte dokunabilecek mi derken son düdük geliyor. Son saniyede bir puanı kurtardık ama gerçekten doksan dakika boyunca çok iyi oynadık. on üç tane şutumuz var. yüzde altmış bir toplu oynama oranımız. Ve rakibimizin sadece üç tane şutu, iki tane golü. Burada kesinlikle bu maçı hak ettiğimizi düşünüyoruz ama rakibimize de saygı duyuyoruz. Berabere kaldık. Umuyorum ki sonraki maçlarda galibiyet alarak bu maçı unutturacağız. Fenerbahçe Espor'un YouTube adresine abone olmayı unutmayın. Yeni bölümlerde, yeni maçlarda yeniden beraber olmak üzere. Hoşçakalın.